Herkese merhaba. Bugün Sims dördün üçüncü bölümündeyiz. Sizlerle birlikte devam ediyoruz evimizi yapmaya. Geçen bölümde hatırlarsanız salonumuzu yapmıştık. Diğer odalarımızı yapmamıştık. Hemen çok fazla lafı uzatmadan oyuna giriyorum. Hadi gelin. Şimdi Mukaddes'in hemen şöyle bir isteklerine bakalım. Bu ne istiyordu? elli bin değerinde bir ev istiyormuş. Biz zaten onu şimdiden vermişiz kendisine ve on beş tane sanat eseri istiyormuş. Bizde dört tane var şu anda. Burada hepsi uyudu bunların. Neyse uyusunlar. Bir de bu adamınkine bakalım. Kendini on kişiye tanıt diyor ve beş tane de arkadaş edin diyor. Bir tane arkadaşımız var. O da zaten Mukaddes. Bunu da yapabileceğimiz bir şey yoktu. Bunlar uyurken biz bunların mutfağını tasarlayalım bence. Çünkü mutfağı ben iki bölümdür erteliyorum. Şunu da dışarıya koyabilirsem bir yere. Tamam. Şimdi mutfak için hemen size ben ne düşündüğümü söyleyeyim. Hazır mutfaklar varsa şuradan onları da yapabilirim. Evet, hazır mutfaklarımıza geliyoruz. Neredeyiz? Heh, gelmişiz zaten. Böyle değil benim istediğim. Aslında bu olabilir. Çok modern. Evet, böyle bir şey istiyorum. Ama bizim bunu kendimiz yapmamız çok daha iyi olacak. Onun farkındayım. O yüzden hemen Object by Room Kitchen diyorum. Kitchen işin, işin ilk önce counter gerekiyor bize. Şimdi biz şuraya dizeceğiz bunları ama bu tarafı da ada gibi yapacağız. Böyle buradan şey çıkaracağız. Tezgah çıkaracağız. O tezgahımız da şundan olsun. Adamızı böyle yapıyoruz. Şöyle dört tane koysak herhalde şimdilik yeter. Burası da aynı şekilde şunun beyazından, düz beyazından. Şöyle yapıyorum. Burası buzdolabının yeri. Şimdi buzdolabımızı koyalım. Buzdolabımız biliyorsunuz bizim yani en pahalısı neyse o demiştik. Şundan koyuyorum. Tamam. Bir adet kendimize güzel şöyle bir, evet bundan koyalım. Bunun da şöyle altın renklisinden koyalım. Buraya koyalım. Şunu şuraya kaydırıyorum. Buraya koyacağım. Aslında şöyle olması lazım. Mutfaklarda üçgen yapmanız gerekiyor. O üçgende işte şu buzdolabından alacak mesela. Yıkayacak burada yıkayacağını, sonra gidecek pişirecek. O şekilde üçgen olması gerekiyor. O yüzden bunu buraya koyalım.
Evet, üçgenimizi de böylece tamamlamış olduk. Bunu da buraya, bunu da buraya. Bir tane de karımız oldu. Bunu da sildik. Şöyle bir üçgen var gördüğünüz gibi. Bu çalışma üçgeni oluyor. Mutfaklarda çok gerekli ve çok önemli bir şey. Ayrıca şu, şu sildiğimiz şeyi tekrar şuraya yapalım da simetrik bir mutfak elde edelim. Tamam. Şimdi mutfağımıza ne gerekiyor? Bir de bizim şuraya bir havalandırma bacası koymamız lazım. En iyisi şu. Evet, bakın ne güzel oldu. Tamam, şimdi üst dolaplarımı da koyayım. Şundan yapmıştık zaten. Üst dolaplarımızı şöyle yapmam lazım galiba. Dolabın üzerine koymaya veririz. Tamam, evet. Şunları, şunun bir tanesini siliyorum. Bunu da aşağı indiriyorum. Işık, aydınlatma koymadık. Wow, çok büyük eksiklik. Bir adet şöyle, bir adet de böyle koyuyorum. Ama aynı zamanda duvar lambelerim de geliyor. Onu da şuraya koyalım. Bu çok çirkin ha, tek başına. Şu daha güzel. Tamam. Şimdi bar sandalyeleri, şuraya iki tane bar sandalyesi koyalım. Bu daha güzelmiş. Diğerine göre daha hoş. Daha elegan. Evet, mutfağımız da hazır. Bir de şu duvara bir tane bir tanecik bir şey koyalım. Aa, durun. Şunları koymadık ya. Bunları da buraya koyalım. Köşe şey olsun.
Microwave. Kafe, kafe makine, kafe makinesi. Oha! Tabii ki en pahalısı neyse ondan alacağız ama rengini değiştirelim şöyle. Bir de şundan koyalım. Tamam.
Bir de şu duvarın üstüne bir adet tablo. Evet. Dinozorlar gerçekten konseptimize çok uygun gördüğünüz gibi. Artık mutfağımız da var. Başlatayım mı oyunu? Hadi başlatalım. Yemek yesinler çünkü.
Şu an uyuyorlar gerçi. Ha, kadın uyanmış. Erkek, erkek adam da uyanmış. <clears throat> Yeni o evleri yavaş yavaş oluşuyor. Bu arada yüz beş bin paramız kaldı. iki yüz bin almıştım ben hileyle. yüz binini şu an harcadık eve. Bunlar gene bak.
Rashu.
Samimi hareketler gösteriyorlar gördüğünüz gibi. Aynı anda dans ediyoruz. Dans edelim o zaman.
Fiba.
Bak bak öptü. Dance. Sen de dans et, hadi git. Orada dans et ama kadının yanında. Hadi. Woohoo! Gerçekten dans ederken ki hareketleriniz çok senkronize. <laughs> Böyle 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 böyle. Şu an müziği duymuyor olabilirsiniz. Özellikle kıstım çünkü. Buraya daha eğlenceli bir şarkı koyarım. Aynı hareketleri senkronize olarak yapıyoruz. Kadın yine delirdi. Woohoo! Şimdi bunlardan hangisinin yemek, yemek şeyi daha fazlaysa bakayım cooking'i. Hiçbirinin yok. O zaman kadın evinin görevini yapsın. Serve dinner. Tabii ki ilk yapabildiğiniz yemek salata. Şimdi salata yapmaya gidiyor kadınımız. Mukaddesimiz. İzliyoruz bakalım mukaddesi salata yaparken neler yapacak. Evet, çalışma yeri şu köşeye kaldı gerçekten. Tebrik ediyorum.
Oh, ah, oh.
İlk yapışta da elini kesti. Başarının böylesi. Mukaddes etrafına bakma. Hadi çocuğum. Bir marul doğuracak illaki. Şöyle şey gibi keseceksin. Nasıl aşçılar böyle tutuyor, böyle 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 kesiyorlar ya hemen. Domatesleri de doğradı. Şimdi onları bir kapta karıştırıyoruz. Kulağını bak, kulağını karıştırıyor aynı anda. <gasps> Pis, pis.
Kapuna.
Bir de gülüyor, bir de gülüyor.
Mm.
Salatanın nesini kokluyorsun ki? Zaten salata yani bu. Marul ve domates koydun içine. Ya yine ay izleyemeyeceğim bu pisliği daha fazla. Sen bunu kapat bakayım. Gel şurada otur. Kadın, kadın yemek yaparken izle biraz. Bak nereye oturdu ya. Sen değil. Sen oturacaksın.
Şu, şuradan bir yemek alsın. Burada yemeklerimizi salonda yiyoruz. Evimizin kuralı bu. Çünkü onlara yemek odası yapmadık. Evet, onun farkındayım. Yemek odası yani yiyebilecekleri bir masa sandalye yapmamız gerekiyor. Oraya çünkü oturup hiçbir şey yapmıyorlar gördüğünüz gibi. Şu deri güzelim deri koltukta da o salatayı yağlı yağlı yiyecek. Şimdi her yere batıracak, mahvolacak her yer. Ha, bu da geldi. Yürüyüşe bak ya. Kabadayı. Şimdi bu adamı zaten biliyorsunuz glutton olduğu için bunun kalitesi ne olursa olsun hoşuna gidecek bu yani. Kadın bunun kulağını karıştırıp yapsa bile hiçbir önemi yok bunun için.
Noriga.
Osman, Osman. Tipe bak ya Rabbim.
Sensibi Kiniku. Swarspa Gathara.
Tipe bak.
Wabarani Zimze. Bayumi.
Şu kadınla şu adam oldu mu hiç?
Dastan Si.
Yalnız o bacaklar ne? <laughs> Kadındaki bacaklara bak.
Okay.
Aa, yemek mükemmel karıcığım diyor. Sen bilsen o kadın neler koydu içine. Bak yiyişe bak ya. Bir salata yiyor halbuki. Evet, şimdi nereye gidiyorsun canım? Nereye gidiyorsun sevgili mukaddesciğim? Kahve yapmaya gidiyor. Ee, bunu böyle bıraktın mı? Git iç bari. Kadın o kadar yaptın onu, iç bari ya. Aa, ne biçim bir şeye düştük. Tamam, şimdi bunların needlerinden gördüğünüz gibi bladder artıyor. Ben o zaman hemen... Bu arada kaç dakika oldu bilmiyorum. Bayağı olmuş olabilir. Bladder'dan hemen şuraya bir tane tuvalet yapalım. Önce tuvalet için ışığı koyalım. Işıksız hiçbir şeye benzemiyor çünkü. Tamam, devam ediyorum. Başlıyorum. Tuvaletleri de bitti. Evet. Odalarımız gördüğünüz gibi şekil almaya devam ediyor. Bu bölümde diğerinden çok daha fazla şey yaptım. En azından onu söyleyebilirim. Hani hiçbir şey kaçırmış değilsiniz. En azından şu mutfağı ilk defa yapmış oldum sizle birlikte. Şimdi bunlar içiyorlar burada gördüğünüz gibi. Birazdan da şu yemek odasını yapabiliriz.
Yatak odaları olmadığı için halen salonda yatacaklar bir süre daha. Hadi koş o zaman. Koş o zaman git. Kadın, adamla öpüşeceğine git onu. Git ona git. Hadi koş koş koş. Yürüyüşe bak. Kapa kapıyı. Kapa kapıyı. Aferin. Burada diyeceksiniz bunlar niye cam kapı görünmüyor ama bu buzlu cam meğersem. Zaten kapının arkasında kaldığı için hem tuvalet hem de banyo bakın görünmüyor bile yani zaten burada kadın. Ben bile göremiyorum. Şimdi bunun yıka bakalım onları. Ha. Senin de gelmiş tuvaletin. Sen de git tuvalete şimdi. Neyi temizleyecek o? Ha tamam. Mutfak şeydeki bulaşıkları. Ama önce tuvalete git. Koş tuvalete koş. Tamam. Bu kadının enerjisi azaldı. Enerji için tabii ki ne yapacağız? Bak adamı bastı tuvaletteyken ya. Bir, bir rahat ver bir kadın ya. Bir rahat ver ya. Üf, olur mu hiç böyle şey? Bak bir de eline almış içkiyi. Tuvalette içki mi içilir? İçki dediğim kahve yani. Alkol değil en azından. Bakın aynen böyle. Birisi aynaya bakarken birisi tuvaletten sonra ellerini yıkayabiliyor. Gördüğünüz gibi. Tamam. Gidiyorlar artık içeri, içeriye doğru. Tek yapmamız gereken bunlara bir adet yatak vermek sanırım şu anda. Şöyle yapalım. Sadece bir yatak koyalım odalarına. Onu da nereye koyacağımız belli. Şuraya koyacağız. Tek bir yatak koyuyorum sadece. Hiçbir şey yapmayacağım. Şu en pahalısı tabii ki neyse onu koyacağız. Açık renk sevdiğimi anlamışsınızdır sanırım. Hep açık renklerden gidiyoruz. Evet, artık bir yatakları var. Gönül rahatlığıyla uyuyabilecekleri, uykudan rüyanın rüyaya geçebilecekleri bir yatakları da var. Şöyle hızlandıralım bakalım gelecekler mi yataklarına. Gel bakalım buraya. Tamam. Ha, o da ne kadar çirkinmiş diyor şimdi. Diğerlerinin yanında tabii bu bomboş odaya gelmek pek iyi olmadı adam için. Hadi hadi uyu bari. Chat, chat yapmanın sırası değil kadın. Sen de uyur musun? Uyumaz ki şimdi bu. Kafası güzel oldu bunun. <laughs> Tipe bak. Ya şunu hiç sevmiyorum işte. Bunu buraya getirip koyacağına gel şurada yıka onu yani.
Neyse, adam uyuyor en azından. Bütün şeyleri hallettik. İhtiyaçları, temel ihtiyaçları hallettik. Bundan sonra evin artık devamını yapacağız. Bir de bir şey yapacağım. Bu Osman için bir koşu aleti bir şey koyacağım ki adam spor yapsın, kilo versin diye yani. Yoksa böyle göbekli göbekli bu kadın evden gider. Bu kadın gider, başkasını bulur. O yakışıklı var ya dışarıdaki, onu belki kafalayabilir yani, bilmiyorum. Göreceğiz. Bak Osman, şimdi erken kalktığın için senin görevin kahvaltı hazırlamak. Öyle kadın erkek ayrımı yok bu evde. Hemen geliyorsun. Serve breakfast. Yumurta yapsın karısına bu. Hadi bakalım. Göreceğiz bakalım. Bunun da yeteneklerini göreceğiz. Şimdi yemek yapma yeteneğini. Hemen aşağı inerken kendisini şöyle zoomlayalım. Burada bu merdivenler biraz fazla dik. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Evet, o yürüyüşle de o yumurta yapma gerçekten hiç olmadı yani. Popoya bak. Hmm. En azından doğru düzgün bir yeri kullanan birisi çıktı şu evde. Bak bak bak, her yere yumurta yaptın ya. Tamam, tuz ektik. Karıştır. Omlet yapıyor şu an. Yeter o tuz, yeter. Çok döktün. Öyle. Aa, öyle karıştırılır mı o? Hadi bakalım şimdi yakmadan yapabilecek mi? Hmm, o ne ya? Hamur gibi döktü onu. Çok altın, altını çok açmışsın kız biraz. Bak gene tuz döküyor. Aa. İyice tuza bandı.
Yeah.
Bak yakacak şimdi onu bak. Kendine bakmaktan yumurtayı yakacak. En basitinden bir yumurta yapamadın karına. Şu an kendisi confident. Kendine güveni gelmiş. Neden? Çünkü yemek yaptığı için kendisine güveni gelmiş gördüğünüz gibi. Vay, excellent yaptı yalnız. Kalitesi gerçekten mükemmel. Kadın uyandı mı bu arada? Uyanmış. Hadi gel bakalım, bak yemek var. Kocacığın yaptı senin için. Hemen onu ye. Yalnız kollar kaslı ha, fena değil. Bir tek o göbeğinin gitmesi lazım. Ay şu yürüyüşe bak ya, sabah bir de böyle <laughs> yürüyor.
Oh, Ormta.
Günaydın diyor. Aa gitti bundan yedi bak, salatadan yiyor ya. Allah'ım ya Rabbim, adam o kadar uğraştı. Gitti yaptı, elleriyle yumurta yaptı sana. Gittin salata yiyorsun kadın ya. Sabah sabah salata mı yenir? Olmadı.
Susu.
Salata. Hmm, sabah öpücüğü verdik.
Susu.
Nasıl? Gördüğünüz gibi çok mutluyuz. Çok ailemiz çok gerçekten. Bak bakışları bile şey yani, böyle bakıyor.
Tamam Osman'cığım, senin görevin burada bitti. Bugünlük çok kendimize güvenimiz var. Bak duruşa bak zaten. Belli oluyor gördüğünüz gibi. Televizyon izlemeye gidiyor. Klasik erkek kahvaltısını yaptı, televizyona gidecek. Şimdi kadın bulaşıkları yıkasın. Şunu da bari dolaba kaldır da yemiyorsan. Şunu, sonra da şunu yıka. Hı. Yani evin içinde dolaşırken bile böyle kafası yukarıda yürüyordu da bir garip. Take a cold shower. Çok flört, flörtçü olduğumuz için soğuk bir duş biz ancak kendimize getirecek galiba. Şu an bak yine gidiyor kadının yanına, ne yapmaya gidiyor onu? Öpmeye gidiyor. Hemen izleyelim. Ah, kaçıracağım öpüş. Hı. Aa, vazgeçti. Banyoya gidiyor. Kadın tabii telefonla uğraşırsa vazgeçer tabii. Tamam, bu da banyo yapıyor bu arada. Niyeyse ya duşa girmek varken banyoya girmeyi tercih etti kendisi. Şöyle. Ay, çirkinliğe bak. Gerçi o kadar şişman durmuyor. Sanki daha fazla şişman olabilirmiş gibi gelmişti bana. Daha böyle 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 değil de sadece böyle armut gibi alt tarafı şişmiş. Kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Bence yeter bu kadar bugünlük. Ne dersiniz? Evimizin şöyle son durumuna görelim. Bunları da tabii ki turuncu yapmam lazım. Neyse, onu bir sonraki bölümde yaparız. Evet, evimiz çok güzel bir yerde konumlandı. Mükemmel. Sims dörtten bugünlük bu kadar diyelim. Evimizi yaptık. Çok güzel devam ediyoruz. seksen beş bin simoleon paramız var. Bakalım daha neler yapacağız. Şu bahçeyi birazcık el atmamız lazım zaten ilerleyen bölümlerde. Ne istiyorsanız, ne yapmamı istiyorsanız bu iki tane simimiz hakkında hepsini yorum olarak bırakabilirsiniz. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı da unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum bırakın. Facebook sayfamı da beğenin. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.